Bu mesele ekonomik açıdan birçok çıktının tezahürü niteliğinde. En güncel olanı ve en kritik olanı yeterlilik açısından o ülkenin kısa vadeli borç yapısı diyebilirim. Tabii bunun temel bir nedeni var. O da aslında kendi kanununda da yer alır. Kanunda diyor ki Merkez Bankası gerek yurt dışından gelebilecek sorunlar gerekse yurt içi ekonomisiyle ilgili hususlarda müdahalede bulunmak için döviz tutar. Ve şu anda da Merkez Bankamızın rezervi 95 milyar dolardır. Dertli olduğumuz bir taraf. Öncelikle herkesten şöyle bir dünya haritasını göz önünde bulundurmalarını ve Türkiye ve çevresini de mercek altına almasını rica ediyorum. Türkiye içeride birçok alanda yatırım yaptı. Şimdi bizim hidrokarbon yatağı dediğimiz enerji kaynağı 3 trilyon dolar. Katar Avrupa'ya nereden götürmek istiyor doğalgazını? Nasıl satacak? Aslında haritada bunu görüyorsunuz. Yani ne yapıp edip bu süreçte fiyat istikrarını sağlamak durumundayız. Ve Türkiye'nin geleceğiyle alakalı bu bahsetmiş olduğumuz fırsatları yakalaması için bu çok ehemmiyetli bir nokta dedik. İşte bu kadar ehemmiyetli noktada insanların, bazı güruhların o akciğerlerimize saldırmasını kesinlikle tasvip etmiyorum. Ve en hafif tabiriyle bunu alçaklık olarak görüyorum. Yani böyle bir süreç içerisinde bu kadar hayati önem taşıyan bir noktada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı hedef alarak ne elde etmeye çalışıyorsunuz? Yani bunları siz de görüyorsunuz. Muhtemelen görüyorsunuz. Yani görmüyorsanız susun. Ama görüyorsanız ve bunları yapıyorsanız en hafif ifadeyle tekraren söylüyorum, alçaklık yapıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası herkesin Merkez Bankası. Benim sadece sizin değil. İşte az önce sorunuzun en başında ifade etmiştim. Milli olmak ne demektir? Yerlilik, millilik. Gazi Mustafa Kemal'in devletçilik ilkesi ne anlam ifade eder, ne demektir? Bunları anlıyorsunuz. Tabii son süreçte dolar 6.90'dan işte bir düzeltme yapma ihtimali var demiştik.
Cihangir Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Geçtiğimiz hafta ülke gündemini oldukça meşgul eden bir konuda bizi aydınlatmanızı bekliyoruz. Merkez Bankası rezervi şu an ne durumda? Söylendiği gibi eksi 27 milyar TL seviyelerinde mi? 128 milyar dolar rezerve ne oldu? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Tabii öncelikle bu soruyu bana sorduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Burada özellikle dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden videoyu sonuna kadar takip etmelerini rica ediyorum. Çünkü bu mesele ekonomik açıdan birçok çıktının tezahürü niteliğinde. Ben de bu konuyu olabildiğince açıklayıcı ve şeffaf bir şekilde ele alacağım. Videoyu başından sonuna kadar dinleyenler zaten konu hakkında belli bir fikre kavuşacaklar.
Burada konuyu iki başlık halinde ele almamız gerekir. Önce Merkez Bankası rezervleri ne demektir, ne işe yarar, neden tutulur gibi bir takım temel bilgi aktarımları yapacağız. Sonrasında da bu konunun arkasında ne var? Gündeme getirilmesindeki amaç nedir? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Zaten değerlendirmemizi az önce söylediğim gibi takip edenler günün sonunda takdir edeceklerdir. İlk olarak Merkez Bankası rezervleri, Merkez Bankası nezdinde bulunan yabancı para cinsinden ya da altın cinsinden bulunan varlıklara diyoruz. Yabancı para cinsinden olanlara yabancı para mevduat ya da yabancı para menkul kıymet diyoruz. Az önce saydığımız varlıklara brüt rezerv diyoruz. Yani net rezervleri ise bankaların yükümlülükleri üzerinden Merkez Bankası'nda zorunlu karşılık bulundurmak zorundalar. Bu zorunlu karşılıklar yabancı para cinsinden ise yabancı para olarak, TL yükümlülükleri ise rezerv opsiyon mekanizması dolayısıyla yine yabancı para bulundurabiliyorlar. Bankaların Merkez Bankası içinde bulundurdukları bu parayla aynı zamanda Merkez Bankası rezervleri içerisinde gösteriliyor. Dolayısıyla bu tutarlar toplam brüt rezerv üzerinden düşülerek bu tutar hesap edilir. Bu paralar zaten Merkez Bankası'nın değil, bankaların parası olduğu için böyle bir değerlendirme yapan bir taraf var. Bunun yanı sıra Merkez Bankası'nın yaptığı hem bankaların hem başka ülkelerin başka ülkelerle yaptığı swap anlaşmaları var. Yani elinde o günkü TL'yi bir süreliğine karşı tarafa veriyor. Örnek veriyorum, sizin elinizde 100 TL var. Bunun karşılığında da benden işte 50 euro alıyorsun. Belli bir vadesi var. 90 gün. 90 gün sonrasında örnek veriyorum. 90 gün sonrasında tekrardan takas işlemi yapıyoruz. Yani aslında swap dediğimiz olgu 90 gün içerisinde yapılan takas işlemi ya da herhangi bir vadede yapılan takas işlemi. Mesela burada dikkat çekici hususlardan bir tanesi, daha sonradan buna etraflıca değineceğim. Swap işlemini mesela bazı yorumcular yani bir borç olarak algılayabilirsiniz gibi ifadeler duyuyoruz. Yani bunu zaten anlamlandırmak mümkün değil. Bunun yanında Merkez Bankası'nın rezerv kaynakları neler, bunlara bakalım. Merkez Bankası'nda yabancı kaynak edinmesine ilişkin hazinenin yabancı para tahvil ihracı olabilir ya da işte Eurobond gibi ihracından kaynak elde edebilir. Reskont kredileri vasıtasıyla Merkez Bankası'na yabancı kaynak da gelebilir. Rezerv opsiyon kredileri zorunlu karşılıklar ile Merkez Bankası'nda yabancı para elde edilebilir. Bununla birlikte az önce söylediğimiz gibi swap anlaşmaları ve yabancı para rezerv kaynak elde edilebiliyor. Peki rezervlerin yeterli olup olmadığı da neye bakılır? Bunların ilki ülkedeki para miktarı yani mevduat. Diğeri ülkenin ithalat rakamları. Son olarak da ülkenin kısa vadeli borçları diyebiliriz. Yani bir şeyin yeterliliğine bakıyorsak, bakmak istiyorsak burada ana kriter bu üçü. En güncel olanı ve en kritik olanı yeterlilik açısından o ülkenin kısa vadeli borç yapısı diyebiliriz. Bu borç hem bankalara hem özel şirketlere hem kamuya ait borçlardır. Burada rezervlerin yeterliliği net rezerve göre değil, brüt rezerve göre bakılır. Bakın, bunun altını çizmek lazım. Bu dünyada kabul görmüş bir gerçektir. Çünkü hem bankaların, hem özel sektörün, hem kamunun toplam döviz miktarı ile toplam borçlarını kıyaslamak gerekir. Bir tarafta borç hesap ederken toplamına bakmak gerekir. Bir tarafta da rezervlere bakarken toplamına bakmak gerekir. Hatta toplam rezervler ölçülürken bankaların yurt dışı muhabir bankalarda bulundurdukları döviz ve efektifler de buna eklenir. Diğer taraftan şunu söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervlerine ilişkin dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar şeffaf bir şekilde yayınlanır. Mesela bu verilerin hiçbir tanesini siz Almanya'da göremezsiniz. Amerika'da göremezsiniz. Bizim ülkemizde ise aylık bazda tüm veriler açık ve net bir şekilde yayınlanır. Son bir hafta 10 gün önce yayınlanan raporda brüt rezervlerin 95 milyar dolar olduğu çok net bir şekilde açıklanmıştır. Bunun 53 milyar doları döviz ve diğer enstrümanlar, yaklaşık 41 milyar dolar küsür de altın şeklindedir.
Peki Merkez Bankası neden döviz rezervi tutar?
Tabii bunun temel bir nedeni var. O da aslında kendi kanununda da yer alır. Kanunda diyor ki Merkez Bankası gerek yurt dışından gelebilecek sorunlar, gerekse yurt içi ekonomisiyle ilgili hususlarda müdahalede bulunmak için döviz tutar. Yani ekonomiyle ilgili olağanüstü bir gelişme varsa burada müdahale gücünü kullanır. Hem talepleri karşılamak hem de piyasalara müdahale etme şansı doğurur. Mesela geçtiğimiz yıl özel sektöre 21 milyar dolar borç ödemiş. Bunlar özel şirketlerin borçları ya da finans kurumlarının borçları. Sizin 1 milyar dolar borcunuz varsa bunu ödemek için doğal olarak piyasadan dolar temin etmeniz gerekir. Peki bu doları piyasaya kim verecek? İşte burada Merkez Bankası piyasaların, özel sektörün döviz ihtiyacını karşılamak için var. Yoksa piyasaya başka zaten döviz enjekte edecek başka bir kurum yok. Burada Merkez Bankası bir nevi piyasalara güvence sağlar. Ayrıca ödemeler bilançosunda da açığı kapatmak için gene 2020 yılı içerisinde 41 milyar dolar fon sağladı. Yani merkez bankalarının rezervleri, kaynakları net ve şeffaf bir şekilde yayınlanır ve buna herkes ulaşabilir, ortadadır. Ayrıca nerelerde kullanıldığı Merkez Bankası'nın kanununda da kuruşu kuruşunu açıklanır. Bir kere bu paranın farklı bir şekilde kullanılması ya da kaybolması gibi bir şey asla söz konusu dahi olamaz. Yani bu tarz açıklamalarda bulunanları ben hayretlerle izliyorum. Yani para buharlaştı diyorlar. Para nasıl buharlaşır?
Merkez Bankası'ndan bahsediyoruz. Kuruşu kuruşuna hesap veren, aylık bazda raporlama yapan bir kurumdan bahsediyoruz. Yani bunun yapılması mevzu bahis dahi olamaz. Bu paralarda nasıl, tüm dünyadaki merkez bankaları nasıl kullanıyorsa Türkiye'de de bu şekilde de kullanır. Diğer taraftan da önceki paylaşımlarımızda aslında çokça belirttik. Defaatle altını çizdik. Bakın, pandemi sürecinde dünyadaki tüm merkez bankaları çok büyük paketler açıkladı. Yine birçok yere ifade ettik. Pandemi dünya ekonomilerinde onarılması güç yaralar açtı. Buna da ilk yardımı yapan doğal olarak merkez bankaları. Tüm dünyada bu şekilde. Tekraren söylüyorum. Pandemi global ölçekli ekonomide İkinci Dünya Savaşı sonrası ve hatta ekonomi tarihinde yaşanmamış bazı gerçeklikleri ortaya koydu. Bakın bunları anlamamız lazım. Şimdi dünya tarihinde görülmemiş bir ekonomik durumla karşı karşıyayız. Tüm dünya merkez bankaları piyasalara sürekli likitte sağlamış. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası da görevini fazlasıyla yapmaya çalışmış. Bir tarafta da yani affınıza sığınıyorum. Yani deli saçması, yani olması mümkün dahi olmayan, teknik olarak bunun yapılması mümkün değil, bir takım argümanlar üretmeye çalışıyorlar.
Ne gibi?
İşte bahsettiğiniz 128 milyar dolar buhar oldu. Nereye buhar oldu? Kendileri bunu söyleyen insanlar aslında biliyor. Yani eğer ekonomiyle ilgileniyorsa, ekonomist kimliğinde kendini görüyorsa bunun zaten ne olduğunu çok net bir şekilde biliyor. Tüm dünya brüt rezerve bakar ve brüt rezervle alakalı 95 milyar dolar olduğunu yani gün ve gün ortada. Bakın, normal bir ekonomik süreçten bahsetmiyoruz. Bir de şunu söylemek lazım. Merkez bankaları piyasalara müdahale etmeseydi 2020 yılında o zaman ne olurdu? O zaman hangi gerçekliklerle karşılaşırdık? Bir de bu tarafından bakmak lazım. Bakın şu an sadece yerlilerin bankalarda 236 milyar dolar mevduatı var. Peki bu insanlar bu mevduatı nereden buluyor? Bu doları nereden buluyor? Ayrıca geçtiğimiz yıl 2020 yılında altında çok ciddi bir şekilde ithalat rakamında, yani altın edinme noktasında rakamlarımız oldukça arttı. Turizm gelirlerimiz düşmesine rağmen tüm dünyada turizm gelirleri düştü. Doğal olarak. Çünkü karşılaşmadığımız bir süreçle karşılaştık. Bakın, Merkez Bankası rezerv politikası, kullandığı enstrümanlar, finansal istikrarda hangi şekilde yaptığı gibi hususları da ele alabilirsiniz. Ya bunu işte başka bir şekilde yapsaydı ya da zamanlamasıyla ilgili bir takım eleştirilerde bulunabilirsiniz. Fakat harcanan rezervler üzerinden işte bu rezervler buharlaştı, kayboldu. Yani tabir az önce bahsettiğim gibi yani mümkünü olmayan şekilde karşıt ifadelerde bulunmak resmen akıl tutulmasıdır. Anlamsızdır. Ayrıca dikkat ederseniz eksi rezerv iddialarında bulunanların rakamları birbirine karıştırıyorlar. Kimisi diyor 27 milyar, eksi 27 milyar TL, kimisi diyor eksi 45 milyar dolar gibi.
Neyle neyi kıyaslıyor? Net bir şey de yok. Amaçları bu ülkede, bir parantez açmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta dile getirmiştik ve bu gerçekten çok çok ehemmiyetli ve önemli bir nokta. Bir ülkenin aydınları vatansever olmalı dedik. Ya bunları söyleyerek ne elde ediyorsunuz? Diğer taraftan bakın özetle Merkez Bankası rezerv miktarında dikkat edilmesi gereken veri brüt rezervdir. Merkez Bankası nezdinde tüm dünyada da bu açık şekilde, bu kadar açık ve şeffaf bir şekilde birçok ülkede göremezsiniz. Ve şu anda da Merkez Bankamızın rezervi 95 milyar dolardır. Burası çok açık ve net. Yani umarım anlatabilmişimdir.
Peki bu konunun bu kadar gündeme gelmesindeki amaç nedir?
Evet, işte asıl sorulması gereken soruyu sordunuz. Yani burada biraz aslında biraz zülfiyane de dokunuyorsunuz. Bu dertli olduğumuz bir taraf. Şimdi ben aslına bakarsanız bu soruyu bir önceki soruda değerlendirmeye çalıştım. İşte pandemi vesaire. Ve bir önceki değerlendirmelerimizde çokça üzerinde durduğumuz bir konu vardı. Pandemiden oluşan yarayı en hızlı saracak ülkelerin belki de başında geliyoruz dedik. Ayrıca peşinden size birkaç soru soracağım. Cevaplarını zaten detaylı bir şekilde almış olacaksınız. Şunu anlamak lazım. Ülke menfaati nedir? Yerlilik, millilik nedir? Gazi Mustafa Kemal'in dediği gibi devletçilik nedir? Bunları önce anlamak lazım. Şimdi bu konuyu etraflıca ele alalım. Çünkü mesele aslında tam da burada başlıyor. Öncelikle herkesten şöyle bir dünya haritasını göz önünde bulundurmalarını ve Türkiye ve çevresini de mercek altına almasını rica ediyorum. Türkiye içeride birçok alanda yatırım yaptı. İşte Sinop'ta nükleer enerji santrali 20 milyar dolar, Akkuyu nükleer 20 milyar dolar, İzmir İstanbul Otoyolu 16 milyar dolar, işte müşterek taarruz uçağı 16 milyar dolar, İstanbul Havalimanı 10 milyar dolar, yüksek hızlı tren, savunma sanayi tarafında özel sektör yatırımları, sağlık yatırımları, barajlar gibi yani herkesin bildiği birçok alanda son süreçte yatırımlar yaptı. Bunları da çeşitli finansman ve yatırım yöntemleriyle hayata geçirmek zorunda. Doğru mu? Diğer taraftan da bölgesinde çeşitli petrol, doğalgaz, hidrokarbon gibi enerji kaynaklarına ulaşmayla ilgili bir takım adımlar attı. Atmaya devam ediyor. Yani artık oralarda etken rol olmak istiyor.
Bu adımlar nelerdir?
Yani aslında herkesin bildiği gibi bugün mesela Doğu Akdeniz, işte Karadeniz, Katar, işte bir takım stratejik ortaklıklardan bahsettik. Bunları yani hiç kimse kara kaşına, kara gözüne bakarak yapmıyor.
Ülke menfaati, işte başta sorduğumuz soru burada geçerli. Ülke menfaati ne demek? Bunu anlamak lazım. Şimdi bizim hidrokarbon yatağı dediğimiz enerji kaynağı 3 trilyon dolar. O da bilinen. Yani bunun belki misli misli kadar daha hidrokarbon yatağından bahsediyoruz. İşte doğalgaz rezervleri, petrol rezervleri. Şimdi çevresindeki birçok ülkenin geleceğiyle ilgili hususlarda aktif rol alan bir Türkiye var. Suriye, işte Libya, işte Irak'ta, işte Azerbaycan'ın mesela Karabağ sürecinde gibi çevresindeki ülkelerin geleceğiyle ilgili artık aktör rol olan ve bölgesel güç olma yolunda istikrarlı bir şekilde yol yürümek isteyen bir ülke var. Bakın, Katar dünyanın en büyük ikinci doğal gaz rezervine sahip ülkesi. Ve Katar doğal gazını işte Avrupa'yla, Asya'yla, özellikle Avrupa'yla buluşturma noktasında bir takım stratejik partnerlikler yapıyoruz. Buradaki rakamlar yüz milyarlarca dolar. Ülkemizin içinde bulunduğu süreçte az önce bahsetmiştim. Haritayı şöyle bir, özellikle Türkiye ve çevresinin haritasını bir göz önünde bulundurun. İşte doğal kaynaklar, işte enerji kaynakları, Türkiye'nin jeopolitik konumu. Katar Avrupa'ya nereden götürmek istiyor doğalgazını? Nasıl satacak? Aslında haritada bunu görüyorsunuz. Çok daha öncesinde Suriye ile bir takım yol ve yöntemler denedi. Suriye'nin içinde bulunduğu pozisyon ve konumdan dolayı bunu başaramadı. Şu anda da Türkiye ile ciddi bir stratejik ortaklık yapmak durumunda. Burada kazan kazan ilkesi var. Zaten bir yatırım yapıyorsanız, bir iş yapıyorsanız kazan kazan ilkesi olmadan başarılı olmanız pek de mümkün olmuyor. Bunlara ayrıca ilerleyen haftalarda detaylıca değinebiliriz. İşte buradaki Türk akımı, mavi akım vesaire, bunlara ayrı başlıklar açmak lazım. Her biri çünkü içerisinde çok ehemmiyetli meseleleri arz ediyor. Tüm bunlardan aslında ülkemizin hangi pozisyonda olduğunu, dünya üzerindeki yeni dengeler, şimdi yeni normal sürekli işte çokça ifade edilen bir kavram haline geldi. Pandemi sonrasında neler olacak? Yeni normalde neler bizi bekliyor? Bugüne baktığımızda gene geçtiğimiz haftalarda Amerika'nın işte borçlanma oranı, içinde bulunduğu ekonomik durum, işte muhtemel küçülmesi söz konusu. Yine Euro bölgesinde İtalya'yı biliyorsunuz yaklaşık 3-4 hafta önceki yapmış olduğumuz değerlendirmede İtalya'nın içinde bulunduğu krizden bahsetmiştik. Sonrasında İtalya, Avrupa eski Merkez Bankası Başkanı Draghi İtalya'ya bir kurtarıcı olarak atandı. Avrupa Merkez Bankası'yla İtalya arasında daha fazla köprü kurması, bir şekilde kurtarma çalışması yapması bekleniyor. Yani tüm bunlara baktığımızda Amerika'nın Avrupa'nın içinde bulunduğu durum artık yeni normal sonrasında dünya dengeleri içerisinde bir takım ülkelerin ön plana çıkma fırsatı doğuruyor. Yani mesela şu an satın alma endeksine baktığımızda dünyanın en büyük 13. ekonomisiyiz satın alma verilerinde. Zaten En önemli aslında veri, ekonomik anlamda bakılması gereken veri budur. Netice itibariyle benim cebimde 100 euro var. Türkiye'deki bir vatandaşın cebinde 100 TL var. Avrupa'daki bir vatandaşın cebinde 100 euro var. Sen 100 TL ile ne alabiliyorsun kardeşim? İşte 3 kilo bilmem şu, 5 kilo bilmem şu ya da işte yani neye karşılık geliyorsa Avrupa'daki bir vatandaş oranın koşullarında 100 euroya neler alabiliyor? Buna bakmak lazım. En temel ekonomik veri aslında satın alma endeksidir. Burada da şu an dünyadaki 13. büyük ekonomiyiz. Mesela Formula 1 yarışlarını muhtemelen izlemişsinizdir. Formula 1 yarışlarında genelde araçlar birbirlerini nerelerde geçerler? Öyle dikkat ederseniz düz yolda çok fazla böyle şeyler olmaz. Ama dönemeç noktaları çok kritik noktalardır. Çünkü iki aracın ya da işte yani araçların yavaşladığı ve hızlı kalkanın ya da viraja iyi girenin önde çıkma ihtimali olan süreçlerdir. İşte biz tam buradayız. Bu süreç sonunda bunu iddia ediyorum ve birçok kere söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Bu süreç sonunda pandeminin yarasını en hızlı saracak ülkeyiz ve bahsetmiş olduğumuz büyük resimdeki hedeflerimizi stratejik ortaklıklarımız sonrasında hayata geçirebilirsek büyük kazanımlar elde edeceğiz.
Ne gibi kazanımlar bunlar?
Şimdi tüm bunların şu bakış açısıyla bakmak lazım. Yani Türkiye işte pandemi sonrasında neler elde edecek, hangi pozisyona gelir, hani bunu çok rakamsal olarak ifade etmek çok doğru değil ama netice itibariyle geleceğe bir yatırım yapıyorsunuz ve etken rolü oynuyorsunuz. Bakın çok uzunca bir süre biz birçok masada edilgen bir ülkeydik. Şu an ise süreçlerin birçoğunda ülkelerin geleceğiyle alakalı hususlarda etken rol alıyoruz. Bütün ekonominin bu görünümünde şu an çok önemli bir husus var. Bunu da defaatle söyledik. Fiyat istikrarı. Yani şu an bir insan düşünün. Bizim akciğerimiz gibi düşünün fiyat istikrarını. Yaşam organımız. Yani fiyat istikrarı meselenin tam ortasında dedik. Yani ne yapıp edip bu süreçte fiyat istikrarını sağlamak durumundayız. Ve Türkiye'nin geleceğiyle alakalı bu bahsetmiş olduğumuz fırsatları yakalaması için bu çok ehemmiyetli bir nokta dedik. İşte bu kadar ehemmiyetli noktada insanların, bazı güruhların o akciğerlerimize saldırmasını kesinlikle tasvip etmiyorum. Ve en hafif tabiriyle bunu alçaklık olarak görüyorum. Yani böyle bir süreç içerisinde bu kadar hayati önem taşıyan bir noktada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı hedef alarak ne elde etmeye çalışıyorsunuz? Yani bunları siz de görüyorsunuz. Muhtemelen görüyorsunuz. Yani görmüyorsanız susun. Ama görüyorsanız ve bunları yapıyorsanız en hafif ifadeyle tekraren söylüyorum, alçaklık yapıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası herkesin Merkez Bankası. Benim sadece sizin değil.
İşte az önce sorunuzun en başında ifade etmiştim. Milli olmak ne demektir? Yerlilik, millilik. Gazi Mustafa Kemal'in devletçilik ilkesi ne anlam ifade eder? Ne demektir? Bunları anlıyorsunuz. Eksi bilmem kaç. Neye istinaden söylüyorsun? Swap hariç. Swap'ı borç diye nitelendiriyorsun. Yani tekraren söylüyorum. Siz bana 50 euro verdiniz. Bunun karşılığında ben size 100 TL verdim. 3 ay sonra bunu tekrardan takas edeceğiz. Bu bir eksi bakiye midir? Yoksa bir takas işlemi midir? Yani siz insanların algısıyla oynayarak, topluma ekonomi kötü diyerek, ülke batacak diyerek neye amaçlıyorsunuz? Yani çok affınıza sığınıyorum. Burada bu konular biraz böyle milli meseleler olunca biraz böyle gerginleşiyorum ama yani bu da hakikaten hak ediyorlar yani, öyle söyleyeyim.
Cihangir Bey, biraz gerildiniz. İsterseniz başka bir konuya geçelim. Peki dolar tarafında ne bekliyorsunuz?
Evet, yani şimdi tabii öncelikle dolar tarafında işte dolar yükseldiği zaman ekonomi kötüye gidiyor ya da dolar indiği zaman ekonomi iyileşecek gibi genel böyle bir kanaat var. İnsanlar ekonomiyi dolarlar ters orantılı şeklinde değerlendiriyorlar. Böyle bir durum aslında tabii ki söz konusu değil. Yani ekonomi daha çok bütünsel bir kavram. Birçok verinin, birçok bilginin toplamı niteliğinde dengeleri olan netice itibariyle bir kur hareketi. Aslına bakarsanız çok fazla teknik analiz paylaşımı yapmıyorum. Yani teknik analiz yaptığım oluyor ama çok fazla paylaşım yapmıyorum çünkü burada yönlendirici bazı hususlar olabiliyor. Mesela bir nokta veriyorsunuz. Diyorsunuz ki işte dolar şuraya gelebilir, bu olabilir falan. Bu insanların kafasında bir şey oluşturuyor ama genel hani süreci anlatacak olursak çok yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte 8,5'lardan gelen ve Merkez Bankası'nın yapmış olduğu hamleler sonrasında işte 7-6.90'lara değen bir grafik oluştu. Burada işte birkaç düzeltme hareketi de yapıldı. Bir şey tabii ki hiçbir para birimi ya da emtia vesaire sürekli inmez, sürekli de çıkmaz. Buradaki dirençlerin ya da destek rakamlarının nereler olduğuna dikkat etmek lazım. Tabii son süreçte dolar 6.90'dan işte bir düzeltme yapma ihtimali var demiştik geçtiğimiz haftadaki videoda. O düzeltme hareketini yapıyor. Bu düzeltme hareketinde hangi noktalara dikkat edilmeli? Özellikle işte 50 günlük ve 200 günlük ortalamalara dikkat etmek lazım. Burada Amerikan 10 yıllık tahvillerinin de etkisiyle birlikte dünyada gelişmekte olan para birimlerinde biraz böyle şey oluştu. Stres oluştu. 50 günlük ortalamalarda işte 7.30, 7.28, 7.30'lu rakamlar. 200 günlük ortalamalarda da işte bir sonraki ki ana marjinal direnç diyebileceğimiz yukarıda 7.48'li rakamlar var. Bunun üzerine çıkarsa tabii başka bir senaryo konuşuruz ama marjinal direnci çok fazla Kıracağını açıkçası şu aşamada öngöremiyorum. Ama aşağıda da zaten pivot rakamlarımız 6.75 ile 6.85 bandı aralığında. Burada az önce de bahsettiğimiz gibi şunlara şu an özellikle işte Amerikan 10 yıllık tahvillerindeki oluşan hareketliliklere bakmak lazım. Büyüme rakamları gelecek. Olası işte Amerika'nın küçülme rakamındaki rakamın büyüklüğü, Türkiye'deki de işte büyüme rakamları da bu tabii kurların üzerinde etkide bulunacaktır. Bahsettiğim gibi burada şu aşamada bir düzeltme yapıyor diyebiliriz. Bu düzeltmede de 50 günlük ve 200 günlük ortalamalar çok önemli. Tabii ki bu arada hisse senedi piyasasında da bazı hareketlilikler oluyor. Yine bu işte Amerika'daki biraz enflasyona ilişkin gelecekteki öngörülerin ortaya çıkması, borsaların amiral gemisi S&P 500 endeksi burada dikkat edilmesi gerekir. Bir de tabii gelişmekte olan pazarlarda da DAX öncü amiral bir endeks niteliğindedir. Buralardaki hareketlere de bakmakta fayda var. Şu an için bunları söyleyebilirim.
Cihangir Bey, çok teşekkür ederiz değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Çok teşekkür ederim. Bu arada şunu da ifade etmekte fayda var. Bundan sonra bu paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Bu paylaşımlarımızda bizleri izleyen ve dinleyenlerimizin takip etmesini rica ederiz. Herkese teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.